Hayır, nereden aldın sen o sandalyeyi? Oraya koyacaksın. Benim arkamdaki masadan almış olabilirsin. Ben hatırlıyorum.
Nereden?
Arkamdaki masadan.
Oradan mı?
Hayır, bu benim arkamdaki masadan, hadi.
Senin arkandaki mi?
Sen niye sandalyeleri alıp yerlerini <laughs> değiştiriyorsun?
İşte.
Ha? Oynayacak bir şey kalmadı, sandalyeyle mi oynuyorsun? Koy hadi yerine. Devam et, devam et, devam et. Aferin sana. Ha.
Anne, bak oraya, oraya bakalım mı?
Orada ne var? Dur geliyorum. Nil arkadaşlar bir şey gördü. Biz şimdi dinlenme tesisindeyiz. Ne gördü acaba? Gidelim bakalım. Nil önden kıvırta kıvırta gidiyor arkadaşlar. Şımara şımarma. Bu şımarma yürüyüşü oluyor. Bir sağa bir sola oynuyor oynuyor. Hadi bakalım. Şımarık Niloş'um benim. Gidiyoruz. Aa, Nil ne kadar güzel değil mi? Çok güzel süslemişler. Şurası da aynısı. Git bakayım en yanlarına. Evet. Merhaba mısırcı. Nasılsın? Nil'e biraz mısır ver. Popcorn. Hadi. Şuradan da bilet alalım.
Hadi bilet alalım.
Biletçi.
Aldım bilet.
Bilet ver, film izleyeceğiz.
Aldım anne bilet.
Aldın mı? İyi, gel arabamıza binelim gidelim.
Oh, hadi Luna Park'a gidelim.
Luna Park'a mı gidelim? Oh! Ne, şurada da araba var. Arabaya gidelim.
Tamam.
Nerede araba? Sana yeni araba aldık değil mi? Kocaman bir yarış arabası. Arkadaşlar bakın, kocaman bir yarış arabası var. Nasıl? Aa, içi pislenmiş ama tekerlerine bak, lastiklerine bak. Kocaman. Oo.
Kimse var mı?
Lastik değil mi? Ne, ne kadar büyük değil mi? Yarış arabası değil mi Niloş? Nereye gidiyorsun? Nil yine bir şeyler gördü çocuklar. Bakalım ne görmüş. Hep beraber gidiyoruz. Burada tabii ki kendine göre şeyler bulmuş. Yumurtalar, pamuk şekerleri. Aa, renkli şeker mi? Ama bunlar sağlıklı değil anneciğim.
Anne alalım.
Hayır, almayacağız.
Alalım.
Almıyoruz.
Alalım.
Almıyoruz.
Anne alalım.
Almıyoruz Nil.
Alalım.
Hiç sağlıklı değil. Hiç sağlıklı değil. Koy hadi onu yerine.
Anne başka bir şey alalım. Anne.
Sonra başka şeyler alırız, tamam mı?
Orada.
Neymiş o buradan?
Burada.
Hı. Emzik şeker de o da şeker anneciğim. O da sağlıklı değil.
Aman. Anne alalım.
Hayır, o da sağlıklı değil.
Anne ama anne çok istiyorum.
Alamayız.
Hayır.
Alamayız.
Anne ama.
Koy onu yerine. Baban nerede?
Gitti.
Koy onu. Nil, açmıyorsun ve yerine koyuyorsun hadi.
Açmıyorum.
Hadi koy yerine.
Nil yerine koyar mısın anneciğim? Hadi baban ona kızar, hiç sağlıklı değil o şekerler. Hadi koy.
Hayır.
Koyar mısın? Başka şeye bakarız hadi. Koy onu, başka şeye bakacağız. Hadi gel.
O zaman Milos Market'e
Hadi gel.
O zaman Milos Market'e gidelim.